Arkadaşlar merhaba. 18 Nisan Pazartesi günü yurt dışı yarış programlarından İngiltere Wolverhampton ile ilgili değerlendirmelerimi paylaşacağım sizlerle. 7 koşulu program var. Birinci koşu 15.51'de başlıyor. Altılı Ganyan'da ikinci koşuyla saat 16.26'da başlayacak. Bütün koşular tapeta pistte yapılacak. Birinci koşu apranti koşusu. 1900 metrede koşacak 8 at var burada. Ve aprantilere baktığımızda <clears throat> bir numara binicisi 13 yarış kazandı. %12'lerde kazanma oranı. 2 numaralı atın aprantisi 16 yarış kazandı şu ana kadar. %9,5'larda kazanma oranı. 3 numaralı Hector's Hero'nun aprantisi ise 3 yarış kazanmış ve %5'lerde kazanma oranı. 4 numaralı Global Art'ın binicisi 19 yarış kazandı, %11'lerde. 5 numaraya baktığımızda bir yarış kazandı şu ana kadar. %5 kazanma oranı var. 6 numara 10 yarış kazandı, %7. 7 numara ise binicisi 19 yarış kazandı, %8,5'larda kazanma oranı. Ve 8 numaranın binicisi de 16 yarış kazandı. %12,5'larda kazanma oranı. Fena bir oran değil. 1, 2 ve 8 dolayısıyla <clears throat> biraz önde kazanma oranı olarak. Benim burada 4 atım olacak. İlki 4 numaralı Global Art. Yarışı kazanmaya yakın olan at bana göre. Rakip olarak 1 numaralı Ghost Rider 62,5 kilo olsa da rakiplerinden daha iyi koşularda koştu. Dark Angel temsilcisi ve diğer rakipte 2 numaralı Dahir olacak. 4, 1 ve 2'nin arasında geçmesini bekliyorum yarışın arkadaşlar. Ve altılı ganyana geçiyorum. Wolverhampton'da altılı ganyan ikinci koşuyla başlıyor. 1430 metrede 9 at yarışa kayıtlı. Ama şu anda çıkan bir at var. 8 numaralı Mabre koşudan çıkartıldı. Şu an belli olan, yarış sırasında daha da çıkan olabilir. Şu an kesin çıkan at 8 numaralı Mabre ikinci koşuda. Benim bugün şablonumda iki tane tek var. İlk iki ayağı tek geçtim arkadaşlar bugün. Tabii sizin başka bir yerde tekiniz olabilir. Yanına ona yakın yarışı kazanabilecek diğer şanslı atları da söyleyeceğim. Sizin tercihiniz. Ben ilk ayakta 3 numaralı Blue Flame'ı tek olarak yazacağım ilk ayakta. Daniel Muscat'la bu yarışı kazanmasını bekliyorum ve antrenör de iyi bir antrenör. Yarışları da gayet tatminkar.
Son iki yarışı ikinci ve beşincilik ve yakın aralarla yaptı. Dark Angel'ın kır temsilcisi, yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum. Dediğim gibi yanına at yazmak isteyenlere önereceğim 3 safkan olacak. İlki 9 numaralı Critical Thinking. Sonra 1 numaralı Perfect Focus ve 5 numaralı Los Camosjos. Ki erken bahislerde 5 numara favori. Ama dediğim gibi ben iki tekle başlayacağım. İlk ayakta 3 numaralı Blue Flame tek olur arkadaşlar. İkinci ayakta da yine tek önereceğim safkan var. O da 4 numaralı Vaşra olacak. Ekürüye baktığımızda kazanma oranı yaklaşık %22-23'lerde genel olarak kazanma oranı. Bu pistte yani Wolverhampton'da kazanma oranı ise %48'lerde. Yani çok yüksek bir kazanma oranı var. Zaten iyi bir ekürü, başarılı bir ekürü. 3 koşu koşup 5-2-2 yaptı. Bu yıl ilk kez çıkacak sahaya. Ben yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum 4 numaralı Vaşra'yı. Eğer yanına az at yazmak isterseniz epeyce karışık burası. Çok denk grup aslında. Yani tek atmak riskli. Ama ben şablonumu öyle kurdum. Diğer ayaklar da birbirine çünkü çok yakın. En fazla tuttuğum atlar bu iki ayakta. İlk ayak 3, burada da 4. Yanına at yazmak isterseniz 2 numaralı Martimes Rollers, 1 numaralı Maintain, sonra 5 numaralı Konservatif ve 3 numaralı He is a Gentleman. 4 numaranın kötü koşması halinde devreye girebilecek atlardır. 4 numara tek, arkasından 2, 1, 5 ve 3 diyorum. Ama ilk iki ayak 3 ve 4 numaralar tek olacak benim şablonumda. Dördüncü ayağa geldi, dördüncü koşu, üçüncü ayağa geldiğimizde 2450 metrede koşulacak 6 safkan yarışa kayıtlı. Atların performanslarına bakacak olursak 1 numaralı Lost Gold, Godolphin'in safkanı geçen yıl yine bu pistte koşmuştu 1900 metrede. 122.53 ile kazanmıştı. Yine bugünkü jokeyi Adam Kirby ile ve çok şiddetli bir yağmurun altında da koşulmuştu koşu. Bugün için de yine tek olabilecek bir safkan, yani alternatif tek olabilir. Yani burayı tek atıp ben birinci ve ikinci ayağı tek yazmıştım. Onların yanına yazabilirsiniz. Bilmiyorum, tercih sizin tabii ki. Ben ilk iki ayakta tercihimi kullandım tek olarak. Burada bir numaraya Rakip olabilecek safkanlar var bana göre. 2 numaraya baktığımızda Zafoni temsilcisi bir kere koştu ve 353 gündür koşmuyor olsa da erken bahislere baktığımızda ve şu andaki bahislere baktığımızda Ganyan'ı aşağı eğilimli Laura Person'la yarışa katılıyor. Bence yazmakta fayda var eğer tek atmayacaksanız biri veya bir başka atı. Sonra 3 numaraya baktığımızda 7 yaşındaki Kır Safkan hep hardıl yarışlarda koştu. Dolayısıyla hep ağır kilolarla koştu ve uzun mesafelerde koştu. Tecrübeli bir isim dolayısıyla 2450 metre için. 4 numaraya baktığımızda 2 koşu koştu. İlkini Kempton Park'ta 2200 metrede yarım boyla 3. kaldı. Sonra yine 1600 metrede koştu Kempton'da. 2,5 boy farkla 5. oldu. Bugün için yine şanslı olabilecek bir safkan. Öncelikle 1, 4 ve 2 öneriyorum burada. Sonra 5 numaralı Scampy ki Balding'in antrenör ettiği bir safkan. Balding de iyi antrenörlerden biri, başarılı antrenörlerden biri. 5 ve 3 yazmanızı öneririm. Ben öncelikle 1, 4, 2, sonra da şablonumda 5 ve 3 olacak. Aşağı yukarı burayı kapatmış olacağım. Benim şablonum bu şekilde arkadaşlar. 5. koşuya geçiyorum. 5. koşu 1220 metrede kısa bir yarış. 8 numaralı Bezers Led ile 10 numaralı Red Alert ekürü olarak yarışa katılacak. Atlara baktığımızda 2 numaralı Condensence bu yıl bu pist ve mesafede koştuğu koşuyu 71-72 yaparak fotoda kaybetti. Yine Adam Kirby ile. Sonra 3 numaralı Liho daha üst gruplarda, daha pahalı yarışlarda koştu ki son yarışları Klas 2 ve Klas 3 sınıfında. Burası bir Klas 4 yarış. Yani üst gruplarda koştu, sert gruplarla. 4 numaraya baktığımızda Nationwide Kempton Park'ta 1200 metrede 73-83 ile kazandı ve büyük bir sürpriz yaptı. Yurt dışında Ganyan'ı 50 liraydı. Erken bahislerde şu anda favori. 7 numaraya baktığımızda ise yine bu pist ve mesafede 72-14 ile kazandı son yarışını. Yani 2 numara 71-72 ile ikinci kaldı. 7 numara 72-14 ile kazandı. Yakın olsa da yani 2 numaranın derecesi daha iyi. Dolayısıyla ben burada 3-4 at yazmanızı önereceğim. 2 numaralı Condense, 3 numaralı Liho, 4 numaralı Nationwide ve 5 numaralı Arafin Can sürprizleri önereceğim safkandır. Sıralamam 2, 3, 4 ve 5 olacak burada. 6. koşu altılı ganyanın da 5. ayağı 1020 metrede koşulacak maiden bir koşu. 3 yaşlı İngiliz atları maiden'dan çıkmak için koşacaklar ve birbirlerine çok yakın safkanlar var. Burada yine epeyce fazla at yazmakta fayda var. Eğer tuttuğunuz bir tek yoksa. Benim önceliğim 6 numaralı Kota West olacak. Geçen yıl çim pistte koşup üçüncülük yaptı. Bugün erken bahislere de baktığımızda yine Ganyan'ı düşenlerden biri ki Ganyanlar birbirine çok yakın şu anda. Tabi yarış esnasında da Ganyanlara bakmanızı öneririm. Yurt dışı Ganyanlara. Çok düşen Ganyan varsa muhakkak onu değerlendirin. Her zamanki gibi özellikle İngiltere'de ve Amerika'da yarışa yakın Ganyanı düşen varsa muhakkak fotoluyor o atlar. %80, %90 böyle oluyor. Öncelikle önereceğim safkan 6 numara dedim. Sonra 4 numaralı Last Roller Heart yine şanslı olabilecek bir safkan. Kır safkan. 2 numaralı Dalby Forest, 3 numaralı MJK ve 7 numaralı Dorothy bu yarışla yarış hayatına başlıyor. Ganyanı gayet düşük. Yazmak lazım. Dolayısıyla sıralamam 6, 4, 2, 3 ve 7 olacak bu koşu için arkadaşlar. Wolverhampton'da altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde saat 19.21'de start alacak. Handikap bir koşu 2450 metrede. 7 safkan <clears throat> yarışa kayıtlı. Burada da 5 at çıkardım. İlk iki ayağı tek attığım için yani 24 liralık bir şablonum var. Burada öncelikle önereceğim safkan 4 numaralı Crystal Starlet olacak Daniel Muscutt'la. Sonra 766 gündür koşmuyor olsa da 2 numaralı Anthony Root erken bahislerde de düşme eğiliminde Teofilo temsilcisi. Daha önce de seyrettik. Çok uzun aralardan sonra gelip yarış kazanan atları İngiltere'de özellikle. Dolayısıyla 2'yi de yazın. 6 numaralı Richard RHB Sonra 7 numaralı Carlos Felix ve 1 numaralı Afkar'ı yazarak burayı da aşağı yukarı kapatmış olduk. Dolayısıyla altılı şablonu ilk ayakta 3 tek, ikinci ayakta 4 tek, üçüncü ayakta 1, 4, 2 önceliğimdir. Bu şekilde olursa 24 lira civarında. Biraz daha geniş oynarsanız 5 ve 3'ü de ilave edilebilir. Sonra dördüncü ayakta 2, 3, 4 ve 5 dedik. Beşinci ayakta 6, 4, 2, 3 ve 7 ve son ayakta da 4, 2, 6, 7 ve 1 oldu şablonumuz arkadaşlar. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere.